Ajda, 2 numara Ajda, senin aşk haberin.
Allah Allah.
Evet, kabul etmişler aşklarını.
Hani neymiş? Hayatım etseler de bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Etmeyebilirler de. Onlar kendi özgür iradeleri. Şu anda Hakan'a göre hareket ettiklerini düşünüyorum.
Bence de. Bak bir izleyelim VTR'yi ve açıklamaları, inanamayacaksın.
Anladın mı? <laughs> Evet.
Bak Ajda'nın kibarlığına bak. Bizimkinin, öbür Hakan'ınkinin basın danışmanın gönderdiğine bak.
Ama hiç o evet belli.
Hiç yakışmış mı? Buyurun bir izleyelim ondan sonra.
Ajda bir el atsa bence iyi olur.
Aynen.
İlk kez Söylemezsem Olmaz'ın ortaya çıkardığı yılın aşk bombası günlerdir konuşulmaya devam ediyor.
Sen Hakan'ın sayfasında bir kadın paylaştığını gördün mü?
Ajda'yı mı paylaşmış?
Tabii sahneden paylaşmış ama bak bir bak, bir bak. Hakan Altun.
Ya bom.
Gördün mü? Gördünüz mü bir fotoğraf paylaştığını? Siz Seron'uza güvenin.
Ajda Pekkan ve Hakan Altun'un bir süredir Bodrum'da birlikte oldukları ve aralarındaki arkadaşlığın adım adım aşka döndüğünü tüm Türkiye Söylemezsem Olmaz'dan öğrendi. Süperstar ve ünlü şarkıcı arasında iddia edilen sürpriz aşk manşetleri süslemeye devam ederken ilk açıklama Hakan Altun'dan geldi.
Bugün bir magazin programında canım onun adı söylemezsem olmaz. Sayın Ajda Pekkan ve şahsımla ilgili yapılan haber tamamen asılsız ve gerçek dışıdır. Ajda Hanım'la müzik ve dostluk dışında herhangi bir ilişkimiz bulunmamaktadır.
Altun açıklamasında kısaca sadece arkadaşız dese de ortaya çıkan yeni görüntüler hiç öyle söylemiyordu. Geçtiğimiz günlerde Ajda Pekkan ve Hakan Altun, Ajda Hanım'ın bir arkadaşının doğum gününe birlikte gidiyorlar. Israrlara dayanamayıp birlikte sahneye çıkıyorlar. En güzel şarkılarını arkadaşları için söyleyen ikilinin sıcak görüntüleri geceye damgasını vuruyor. Ajda Pekkan ve Hakan Altun arasındaki samimiyetin gözden kaçmadığı geceden sonra profilinde hiçbir kadınla fotoğrafı olmayan Hakan Bey, Ajda Hanım'la fotoğrafını paylaşıyor. O ne bakış, o ne gülüş öyle Hakan Bey. Bakışlarında Ajda Hanım hayranlığını gizlemeyen Hakan Altun fotoğrafa yazdığı yorumda süperstar'a Ajdacım diyerek hayranlığını dile getirmeyi de ihmal etmiyor. Ajda Hanım ve Hakan Bey'in ortaya çıkan aşk dolu görüntülerinden sonra bir de yorumcumuz Seren Serengil'in yeni iddiaları aşk haberlerini alevlendirdi.
Dedim ki bir doğum gününe de Beraber katıldılar. Bu sahne görüntüleri Hakan Altun sahnesi değil.
Bunun sahnesi değil, Ajda Pekkan'ın da sahnesi değil. Ve yola muhtemelen Bodrum'dan da birlikte çıkıyorlar değil mi?
Değil. Ve beraber Çeşme'de bu doğum günü partisi ve bu Ajda Pekkan'la Semiramis Pekkan'ın arkadaşları olan Hakan Altun'un normal şartlarda tanımayan, tanışıklıkları olmayan, tamamen Ajda Pekkan'ın arkadaşlarının doğum gününe gidiyor Hakan.
Ne alakası var? Aynen. Yani
Ajda Pekkan bir başkası sahnede şarkı söylerken kendi sahnesine davet etmediyse o kişiye asla onun tonunda çalınan şarkıya eşlik etmez ve sahnede durmaz. Bodrum'da da her gün beraberler. Hatta sabaha kadar oturuyorlar, yemek yiyorlar, işte neyse yani sohbetleri var falan.
yani.
Gündem aşk iddialarıyla çalkalanırken sessiz kalan süperstar yayından yaptığımız çağrılara kulak verdi ve sonunda sessizliğini bozdu. Bir gazeteye yaptığı iddia edilen açıklamada Ajda Pekkan, sabah ben de ilişki yaşıyorum diye kalktım. Bir önceki ilişkim bitti mi bitmedi mi çok ikilemde kalmışlardı. Hep o haber oluyordu. Yeni bir haber çıktı diye sevindim. Ayrıldıktan sonra iki lokma biriyle görüştüğünüz zaman yakıştırmalar oluyor. Hakan çok değerli bir insan. Çok iyi dostuz. Hafta sonu da çıktık, eğlendik. Yine çıkar eğleniriz. Bir şey olsa deklare ederiz. Ama yok, programda da o kadar emin konuşmuşlar ki ben bile ikna oldum aşk yaşadığımıza dedi. Doğrusu Ajda Hanım'ın da açıklamaları Hakan Bey'in açıklamalarını aratmadı. Hakan Bey de bir sene sonraki konserler için bir araya geldiğini iddia etmişti. Ajda Hanım da beraber çıktık eğlendik yine eğleniriz diyerek bizce flörtü doğruladı. Şimdilik ilişkiyi kabul etmedi. Tarafların net bir şekilde yalanlamadığı bu aşamada çekimser kaldığı aşk iddialarından bakalım önümüzdeki günlerde ne çıkacak?
Evet.
Sevgili Ajda Pekkan, canım Ajda Pekkan,
Gerçekten içinden ne geliyor söylesene.
canım Ajda Pekkan. Ben 5 yaşından beri zaten babamla çok yakın arkadaş. Babam Ajda Pekkan'ın ilk plağını yaptı.
Hiç flört oldu mu?
Yok öyle bir şey, arkadaşlar da annemi de tanır Ajda Pekkan.
Ha.
Serengil plaktan çıktı Ajda Pekkan'ın ilk plağı ve babamın şarkı söylediği 45'in arkasına babam ona ilk şarkısını yaptı.
Allah Allah.
Bizim ailede babamın, evet babamın sesi de güzeldi.
Baban da şarkı söylüyordu.
Babam böyle komik komik şarkılar yapardı. Ve ilk Ajda'yı da şarkısını babam yapmıştır. Dolayısıyla bizde Ajda Pekkan'ın yeri çok başka bizim ailede. Hani onu kıracak şöyle tırnağımın ucuna kadar bir şey yapmam.
Biliyorum, sunumunda her zaman ona çok dikkat ettin.
Fakat Ajda Pekkan da zoru seven bir kadın ve zor bir adamla karşılaştı. Sevgili, ben ona hiçbir zaman Ajda abla falan demem çünkü o Ajda.
Aynen.
O yüzden de sevgili Ajda'cığım, Ajda Pekkan'cığım, bu adam dünya iyisi bir adam. Onu hepimiz biliyoruz. Ama zor bir adam ve
Sana bir tüyo vereyim. Ailesi çok seviyormuş Hakan'ı. Ajda ve o aile çok seviyorlarmış bu arada.
kimin? Önemli olan. Şimdi Hakan bir şey ortaya çıkacağı zaman panik olan ve aslında bunu baştan olacak gibi olsa da sonradan birdenbire panikle bunu kabul etmek istemeyen falan öyle huyları da var. Aile faktörünü düşünür. Etraftaki arkadaşları var, çok konuşuyor bazıları, bazıları da çok iyidir. O yüzden erkekler hep bir arkadaşları ne der, etraf ne der. Bunlara çok takıntılılar ya. O bunu yavaş yavaş, yavaş yavaş. Çünkü siz sevilen bir iki ayrı kişisiniz. İnsanlar buna yavaş yavaş alışacaklar. Senin şu anda biz bir gece çıktık. Zaten biraz daha da çıkmaya daha da devam edebiliriz.
Tabii tabii.
Altındaki o bağ ben biliyorum. Bunlar anlamıyorlar, fark etmez ama ben <laughs> biliyorum. O yüzden de size o kadar inandırıcı konuşmuşlar ki benden de hani birazcık dış kapının mandalı gibi bahsetmişsiniz. Hani haber ismimizi vermeden. O belki de beni kırmamak için de yapmış olabilir. Biz de inandık. Zaten inandığınızı biliyorum. Yani inandığınızı biliyorum. İnanmak zaten yolu yarılamaktır. Onu da biliyorum. Sadece üzülmeni istemiyorum. İnşallah üzülmezsin. Çünkü Hakan biraz bu konularda pimpirikli.
Söyleme, devamını getirme.
Evet.
Devamını getirme. Çünkü <laughs> başka açıklamalar da var. Şimdi bir reklama gidelim. Biraz böyle bir meraklandıralım. Bir reklam diyoruz. Hemen arkasından çok başka açıklamalar var. İnanamayacaksınız.
Evet, İbrahim Tatlıses'in programı başlıyor.
Evet.
İbo Show başlıyor. O özlem bitiyor. Gerçekten İbrahim Tatlıses'in vurulduktan sonra çok uzun bir süre aramızda olmaması ve bütün müzik sektörünü bitirmişti. Televizyondaki eğlence programları tek tek arkasından kaldırıldı, kalktı. Her şey bir tatsızlaşmıştı. İşte İbrahim Tatlıses'in dönüşünü herkes bekliyor. Çünkü İbrahim Tatlıses'in dönmesiyle tekrardan bu ölen müzik piyasasının tekrardan dirileceği konuşulanlar arasında. Ben de aynısını düşünüyorum açıkçası.
Biz zaten tekrar İbo'ya geleceğiz zaten. Yine Hakan Altun ve Ajda'dan devam edelim madem öyle. Çünkü İbrahim Bey'le direkt devam edeceğiz.
Evet.
Kim konuk oluyor, ilk programına kim geliyor, hangisi şanslı göreceğiz.
Şunların tatlılığına bak ya.
Ama çok bunlar yakında evlenirler.
Ne tatlı. Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Ama gerçekten çok yakışıyorlar.
Bana bak, aklında yoktularsa bile aklını akıllarına soktuk.
Hayatım bak gene yani beni sinirlendi işte böyle o söylendiği zaman o kadar kızıyorum ki onların bunu
Kızım sen de illa kendi söylediğin olsun istiyorsun.
ama şimdi o kadar yakınları tarafından biliyorum ki yani beni şimdi onlar yani söz ağzımdan çıktı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu yakınları yalan söylemiş olamaz mı?
Yok ya, hepsi doğru dürüst insanlar yani niye yalan söylesinler ya? Yani bütün her gün beraberler, beraberler, beraberler. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Yani o yüzden de şöyle
Bana bak.
Yani Hakan zaten 50 yaşında ve yaşından da büyük gözüken ve olgun olgun gözüken, Ajda çok daha jön yani yanında, yani genç yani duruyor ve ben sana bir şey söyleyeyim, Ajda Pekkan'ı tanımanız lazım.
Ajda'dan daha yaşlı duruyor zaten. <laughs> Baksana gencecik kız. Öbürü dedem.
Ajda Pekkan tabii o hep böyle sahnede süperstar. Ajda Pekkan yemin ediyorum bir çocuk bir, yani öyle bir utangaçları şeyleri, fırlamalıkları falan, esprileri bilmem neler böyle hani sizin herkesin yaşında ve tarzı farklıdır.
Kedi gibi mi? He.
Bazı 30 yaşında bir insan olursun, çok alaturkadır, frekansın uymuyordur, o ağırdır.
Çok ağırdır.
Öyle bir tip değil yani Ajda Pekkan. O yüzden size dışarıdan oluru yok gibi gözüken şeyleri ben insanları tanıdığım için o kadar olurunun olabileceğini biliyorum ki.
Bir daha okuyayım mı Ajda'nın? Bir daha okuyayım mı Ajda'nın ne dediğini?
Yani yok, teker teker oku, üzerine yorumlayalım.
He? Evet tamam. Sabah ben de ilişki yaşıyorum diye kalktım.
Ay ne güzel uyanmıştır.
Bir önceki ilişkim bitti mi, bitmedi mi çok ikilemde kalmışlardı.
<laughs>
Hep o haber oluyordu. Yeni bir haber çıktı diye çok sevindim. Daha doğrusu sevindim.
Aa, o evet bak ama burada da orada da bir kinaye var.
Burada ara metin, işte onun için alt metinleri söyle.
Yani bitti mi, bitmedi mi? Çok konuşuluyordu diyor. Ona çok sevindim. Yani demek istiyor ki bir öncekiyle anılmadığım için artık, yani onunla anılmak istemiyorum zaten çünkü Ajda'ya kötü bir deneyim yaşattı.
Yani bitirdim onu. Ha.
O yüzden de aldatıldı Ajda Pekkan yani. Dolayısıyla onunla anılmadığım için çok da mutluyum demek istiyor aslında. Evet.
Bak burada benim sana söylediğim bir şey var gibi geldi. Hani dedim ya denemiş olabilirler ya da bilmem ne.
Söyle bakayım.
Ayrıldıktan sonra iki lokma biriyle görüştüğünüz zaman yakıştırmalar oluyor. Hakan çok değerli bir insan. Çok iyi dostuz. Hafta sonunda çıktık. Eğlendik. Yine de çıkar, eğleniriz.
Çok özür dilerim, burada bilirim. Şimdi hafta sonunda çıktık, eğlendik. Sanki bunu bir kere yapmış gibi anlatıyor Ajda Pekkan.
Ama bir kere de yapmayacağını da söylüyor sonra.
Hayır ama bir kere yapmadı.
Heh.
Ben sana diyorum ki bir kereden fazla ve her gün beraberler diyorum.
Tamam.
Yani buna da bileklerimi keserim yani. Bunun tersine. Her gün beraber o sofrada sabah 4'lere 5'lere belki gün ışığına kadar beraberler de o ona gidiyor, o ona gidiyor, gidiyorlar. Yani Ajda Pekkan'ın aslında şurada bir kere hafta sonu çıktık diye bunu
Çünkü ikisi de spesifik olarak ufaltması.
bir tane ufaltmasından zaten ben anlıyorum. Şimdi siz bilmiyorsunuz ama ben bildiğim için biliyorum. Evet, devam et.
Diyor ki çok iyi dostuz. Hafta sonu da çıktık, eğlendik. Yine çıkar eğleniriz. Bir şey olsa deklare ederiz. Ama yok. Programda da o kadar emin konuşmuşlar ki Ben bile ikna oldum aşk.
Ay sen ne tatlısın ya.
Aşk.
Ya işte ikna, ha süper.
Ben bile ikna oldum aşk yaşadığımıza diyor.
İkna olduysan zaten hiçbir sorun yok.
Tamam.
Yani bu öbürkülerin inanıp inanmaması hiç önemli değil Ajda'cığım. Çünkü sen ikna olmuşsun.
Sen ikna ol yeter ki.
Ben seni tanıyorum. <laughs> O yüzden de tanıdığım için çok mutluyum. Hiç umursama. Biraz Hakan triplere girer şimdi. Onu da çok umursama. Gayet cool. Yani Ajda Pekkan. Yani Enrico Macias'la sahneye almışsın. Olimpiyalarda konser yapmışsın. Bugüne kadar Ajda Pekkan bu kadar dönemin starı Müslüm Gürses'le düet yapmamış, halk konserleri vermemiş. Orhan Gencebay'la yapmamış, halk konserleri vermemiş. İbrahim Tatlıses'le yapmamış, halk konserleri vermemiş, düet bir şarkıya imza atmamış beraber. Hakan Altun'u seçmiş. Sizce neden seçmiş? Ha, Hakan Altun da çok değerli bir sanatçı ama şimdi bu kadar müzik kariyer geçmişinde bunların hiçbirisinden bir doğum gününe falan gitmiyor.
Ve asıl halk konseri verebileceği.
Halk konseri de verebileceği, daha önceki dönemlerde de verebilecekken vermemişken Hakan Altun'la halk konserleri verecek önümüzdeki yıl.
Asıl. Aynen.
Onun hazırlıkları içerisindeler.
Önü <laughs>
Şu anda Bodrum'da her gün bir aradalar ve bir de diyorlar ki işte Bodrum'da yaşıyor.
konsere çalışıyorlar.
Ya Ajda Pekkan nerede Bodrum'da yaşıyor?
Hiç.
Ajda Pekkan Bodrum'da falan yaşamıyor arkadaşlar. Bu sene orada kaldı.
Aynen bu kadar bohemliği de.
Geçen sene gayet buradaydı.
Aynen.
Yapmayın. Ondan sonrasında da şuradaki ikisinin de vücut diline. Bir de Hakan'ın sayfasında o gün de söyledim. Hiçbir kadını paylaşmış. 1000 tane kadınla düet yaptı sanatçı. Yani hani 1000 tane kadınla çıktı.
Ya bir tane ya da iki tane var galiba. Birisi bana atmıştı Nur.
Ve bir şey daha, hayır o vokalistleri ya. Bir tanesi vokalistleri.
Yok ha gerçi bir tanesi vefat etmiş bir sanatçıyı paylaşmıştı.
Tamam işte yani vefat etmiş.
Güzel gözlü Nuray Hafiftaş'ı.
Ya, Nuray Hafiftaş mı canım? Tamam o bir tane onu kaybetti şu anda.
Nuray Hafiftaş Allah rahmet eylesin.
Mahvoldu.
Onun resmiyle paylaşmış.
Allah rahmet eylesin canım benim.
Aynen.
Şimdi sonuçta buradaki görüntüler ortaya çıktı. Bu görüntülerden de bahsetmiştim ben. Demiştim ki size ilk bu haberi verdiğimde Ajda Pekkan Çeşme'de sanıyorum 20'sinde, ayın 20 Ağustos olabilir.
Bak. Ajda böyle misafir kabul eder mi? Sarmaş dolaş beraber. Sen çünkü
Şimdi ben şöyle
bir de şarkıyı da verelim birlikte sonra.
Ajda Pekkan'ın bir doğum günü partisine gittiğini söylemiştim. Yani bu Hakan Altun sahnede Ajda Pekkan'ı davet etmiş değil.
Semiramis'in galiba. Ha yok. Semiramis değil.
Veyahut da Ajda Pekkan'ın sahnesine Hakan Altun davet etmiş, böyle bir görüntü değil. Bunlar Bodrum'dan beraber Çeşme'ye buraya gidiyorlar.
Evet.
Tamam mı? <laughs> Yani bir kereliğine değil bu. Bu zaten eski.
Bu büyük bir ailenin davetine gidiyorlar.
Evet. Ve burada
Sibel Hanım'ın.
Semiramis Pekkan'ın da var olduğunu görüyoruz. Beraber oturuyorlar zaten. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ajda Pekkan'ın ailesi gerçekten çok değerli bir aile. Gerçi Hakan'ın da aynı şekilde keza ama onlar daha modern kafada oldukları için onlar Hakan'ı kabul ettiler ve seviyorlar bence.
Çok seviyorlar.
Şimdi ben bunları konuşurken de içlerinden muhakkak Semiramis Hanım da Ajda da falan bu kız diyorlar bizi nasıl tanıyorlar falan diyorlardır. Ama Hakan'ın hesap vereceği şey çok olduğu için, çünkü annesine çok düşkün biliyorsunuz. Şimdi birdenbire annesine anlatamayabilir mesela Ajda Pekkan'la beraber olduğunu. Çünkü Ajda Pekkan'ı tanımayınca onu Ajda Pekkan hem star kadın hem belki işte bu yaş farkı falan saçmalıkları bizim bir tek Türkiye'de konuşuluyor. Dünyada böyle bir şey yok zaten. Bunlar falan konuşulacağını düşündüğü için belki şu anda bir şey oldu. Yani gerilmiştir.
Gerilmiş olabilir.
Hakan gerilir.
Bir şey söyleyeceğim.
Hakan herkes de geriliyor.
Şimdi tabii ama şöyle düşün Seren.
Yani bir haberi çıktığı zaman istemiyor ve kabullenmek istemiyor. Hı.
Sen İbrahim Tatlıses'le çıkıyorsun.
Evet.
Ne dersin etrafına, anladın mı?
İbrahim Tatlıses'e çıkıyorum derim.
Ay sen manyak olduğun için sen her şeyi dersin, yemin ederim.
Hayır, ne alakası var pardon.
Bu hiçbir şey gizlemez ya da şey. Hayır hayır.
Ama niye yalan söyleyeyim?
Bir sindirme.
Bu beni etkiler. Bak bir şey söyleyeceğim.
Sindirme zamanı vardır ya, gerilirsin.
Ama ben de diyorum ki onlara Ajda Pekkan çok güzel bir açıklama yapmış. Sizin için bu red olmuş olsa da benim için değil. Çünkü ben anlıyorum. Tamam canım, sizde o kafa yok ama ben anlıyorum.
Öptüm bebeğim.
Ben anlıyorum. Ben kadınım ya. Ben bu yuvarlak ambalaj cümlelerini çok iyi biliyorum yani. <laughs> O yüzden de ben de buna inandım diyor uyanmış. Hani öyle uyandım diyor.
Evet ya, evet, alt metinler çok güzel.
İnanmış yani. Çok tatlı ya Ajda. Ajda bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Verilen subliminal mesajlar harika.
Ajda Pekkan gerçekten çok özel bir kadın ya. Ajda Pekkan Türkiye'de istediği adamla beraber olabilir.
%100. Aynen.
Bu Hakan Altun'u seçmişse ne mutlu Hakan Altun'a. Ben onun yerinde olsaydım yalanlamazdım bile. Yani görmemezlikten bile gelirdim. Çünkü Onur ya, yani kadın çok kaliteli bir kadın. Kadın çok başarılı bir kadın. Kadının rakibi yok. Yok yok, bir sürü olmayan her şey bu kadında var.
Peki bir dakika, vücut diline bakalım mı?
Yani
Bir şarkı söylerken vücut diline bakalım mı?
bir şey daha hatırlatayım unutuyorum diye.
Söyle. Tamam.
Bu Hakan görüntüsüne de takıntılıdır. Yani iyi çıkmak ister falan filan. Ajda Pekkan'la olan fotoğrafında karnı açık, göbeği açık. Ölse o fotoğrafı koydurmaz oraya. Göbeği açık. Göbeği gözüküyor Hakan'ın.
Evet, sen o detayı söyledin bana.
Şimdi Hakan sırf Ajda ile oradaki fotoğrafın çok sıcak bir fotoğraf olduğu için onu koymak için koydu. Yoksa Hakan'a öyle göbeği açık fotoğraf falan da koyduramazsın yani. Ya bu değerdir. Yani Ajda Pekkan'a vermiş olduğu bir değerdir. Neyse, önemli değil onların inkar ediyor olmuş olmaları. Önemli olan onların mutlulukları. Beraber onları görmeye devam edeceğiz. Görürsünüz.
Hadi bir dinleyelim.
Bu önümüzdeki seneki halk konserlerinden de önce olacak. Onu da görürsünüz. <laughs> Bir dinleyelim bu bülbüllere.
Hadi dinleyelim mi? Ne olur azıcık sesi açalım.
Şu aşk kuşlarına bakın ya Rabbim.
Bak bak bak.
Ay Ajda'nın şıklığına bak ya. Bir doğum günü partisi.
Sesi açalım mı?
Yakışıyorlardı ha.
Ay tam en güzel nakaratı gelirken.
Mutlu oluyorum be size bakınca. Sizi görünce mutlu oluyorum. Benim gibi de çok insan var. O siz zırvalayanlara bakmayın. Onlar hasta. Onlar hiç kimsenin mutluluğunu istemezler.
Gerçekten öyle şakşakçılara bakmayın Allah aşkına ya.
Yani o yüzden biz bu kadar güzel şeyler söyleyince burada bunu ayıp olmasın diye bile yayınlamamanız, yani yalanlamamanız lazım.
Of.
Çünkü yarın bu sizin özgürlüğünüzü kısıtlayacak şimdi. Çünkü buluşacağınız varsa, bir yerlere gideceğiniz varsa şimdi bu hayır dedikten sonra ben mesela derim ki hayır, benim hayatımda birisi var.
Şimdi sen işte biz böyle bir
Boşu boşuna özgürlüğünüzü kısıtlıyorsunuz.
iddialı bir açıklama yapınca tabii benim telefonum susmadı. Yani çok önemli gazetecilerden tut, onun yanındaki insanlardan. Sen yine gidiyorsun herhalde, aldım.
Ha işte,
Sen bir alışkanlık <laughs> böyle devamlı genç kız gibi.
evet okula evet gidiyorum ben.
Beni arayan çok oldu.
Ne yapayım? Ben de ikinci Ajda'yım, bunu bil.
Dediler ki evet böyle kesin.
Onun arkasından ben geleceğim. <laughs> Öbürküler katne yaşlandılar hepsi. Ben gençleşiyorum. Çünkü neden? Çünkü içimizdeki bu kalbimiz de iyi, içimiz de iyi.
Diye diye
Yani kıpır kıpırız ondan.
diye diye nazar değdiriyorsun kendine bu arada. O kadar çok bunu işte.
Evet, bu sabah da hastanedeydim gene. <laughs>
Bana demezler mi Seren Hanım hastaneye gidiyor diye acil olarak. Diye dedim ki ne oldu dedim. Bir bakması lazımmış.
49 kiloyum arkadaşlar. An itibariyle 49, hatta 48 800 düştüm. İstem dışı gidiyor artık. Hadi yemek de yiyorum biliyor musunuz, acayip. Ama yakında bilemiyorum. Son Ajda haberimi de vermiş, öyle gitmiş olurum en kötü. <laughs> Evet.
Tamam çok güzel. Hani sen bana kızıyorsun ya.
Ne olmuş? He.
Dediğimi unutturuyorsun, dediğimi unutturuyorsun.
He.
Şu anda ben de ne diyeceğimi unuttum sana.
Daha ne güzel ne güzel.
Yani ha gene sen konuş.
Demek bu şey taktikle.
Sen monolog yap. Diyaloğu boş ver. Sen devam et aşkım.
Tamam aşkım söyle.
<laughs>
Tamam Arifeciğim. Şimdi nedir bu konumuz ne peki?
İşte konumuz ne olacağını
Hakan neymiş Hakan Altun?
ya işte onu söyleyecek. Ya Hakan Altun'un en önemli bölümüne geldik.
Şimdi Hakan Altun'un şarkısı çıktı. Dinledin mi?
Sezen Aksu'dan.
Çıktı mı? Dinledin mi şarkıyı?
Evet, dün yayınladılar.
Evet.
Bence 100 bin tıklanacakken 10 milyon tıklanmıştır.
Herhalde katkımız da oldu. Kusura bakma şimdi kızıyorsun ya. Bize, benim diyorsun şarkım çıkacak. Oldu mu böyle bir şey? Zaten sen şey çıkartmıyorsun ki. Yani vergi beyannamesi şarkı <laughs> çıkartıyorsun.
<laughs>
Dolayısıyla tabii ki hani bunu katkıda bulunmak için yapmadık ama yani şimdi ya bunlara kızmayın, kızmayın.
İstemeden yani katkıda bulunduk. Bu da hem de iyi bir projede.
Böyle şeyler sizin hakkınızda bu kadar saatlerce güzel konuşan insanlara kızmayın.
Güzel, aynen.
Siz de ne yaşadığınızı, ne hissettiğinizi biliyorsunuz.
Aynen ya sizi konuşan mı?
Ben burada sonuçta yalan söylemiyorum, onu da biliyorsunuz. O yüzden de
Ay sizi konuşan bile yok dermişim bana bak. Yani sayemizde konuşuldunuz.
hayır yani
İki tanınmayan starsınız bana.
hayır, yerim onları, öpüyorum onları, çok seviyoruz.
<laughs> Evet, Hakan Altun harika bir şarkı çıkardı.
Mutluluklar diliyoruz.
Sezen Aksu şarkısı. Tabii ki sosyal bir mesaj var.
Mesaj veren, evet.
Bir seyredelim. Çok güzel bir şarkı. Çok güzel yorumlar aldı.
Harika bir şarkı, çok güzel bir şarkı. Bu arada hani bize Serencim çok kızgınlar ya, o kadar kızgınlar ki basın halkla ilişkiler Tuğba Hanım bize bunu özellikle göndermiş. Basına yollanırken bize de unutmamışlar, göndermişler ki yayınlayalım diye.
Tabii ki yayınlarız.
Tabii ki.
Hakan Altun'un bütün şarkılarını böyle seve seve 100 kere yayınlarız. Çünkü Hakan Altun bir değerdir. Ben sadece onun yaşadığı güzel bir şeyi sizlerle paylaşmak istedim. Tuğba Hanım gene mesajı atsa da hiç önemsemeyeceğim. Çünkü Tuğba Hanım bilemez bunu. Tamam. Tuğba Hanım insanın basın danışmanı menajeri. Ne yaşayıp ne yaşamadığını o söylemedikten sonra bilemez.
Hayır, bu çok güzel bir şey. Şu güzel, niye güzel biliyor musun Seren?
Şimdi evet.
Yani aslında bize kızmamışlar ya da bize bir şey yapmamışlar ki.
Niye kızacaklar ya?
Ha,
İkisi hayatımız kim bu kadar 1,5 saat boyunca güzel şeyler söyler yani bu kadar?
sana bir mesaj mı geldi?
Hayır. Şarkının sözlerine de şimdi biraz da şarkısından bahsetmek istiyorum.
Ha, Sezen Hanım.
Bu kadar aşkından bahsettik, kendimi kötü hissedeceğim çünkü.
Evet.
Erkeklik başa bela şarkının adını aslında erkeklerin kadınlara kıymaları, dövmeleri, etmeleri, şiddet uygulamaları ithafen yazılmış bir şarkı bu bence.
Ha.
Diyor ki çünkü ben senin hakkını yedim. Öyle büyük ki günahım, telafisi ne mümkün, eyvallah öderim diyor. Varsa eğer bir değerim, öyle bir çektir ki biteyim. Bu hesap kalmasın burada, zincire vurmalı beni, taşlara çalmalı beni, zindana koymalı beni diyor. Aslında erkeklerin belki de içsel karılarına, sevgililerine, eşlerine yaptığı bu şiddeti özümsüzleştirerek bir şekilde bizlere anlatmış Sezen Aksu ve o da onu çok güzel yorumlanmış. Yani ben çok beğendim şarkıyı. Çünkü bu zaten sosyal mesajı olan bir şarkı diye düşünüyorum.
Aynen. Tabii.
Belki de Ajda da bunu ısmarlama yaptı. Belki de Hakan mı böyle bir ısmarlama şarkı istedi sence Arto? Çünkü ısmarlama şarkı mı acaba bu?
Ne canım?
Yani ben sosyal içerikli bir...
Yani bence biz haberi verdikten sonra Sezen 2 dakikada ona <laughs> böyle bir <laughs> yazmış bile olabilir yani.
Ama yani hani erkeklerin kadınlara yapmış olduğu haksızlık.
Yok pardon, bir yıl hazırlanmışlar, öyle olmuş. Bu da bir yıl.
Bir yıl mı?
<laughs> Yok. <laughs>
Bir yıl önceden hazırlanmışlar. Ama çok güzel sözler gene çok güzel. Tabii Sezen Aksu farkı.
Sezen Aksu da az çekmedi ya. Bu sözler, bu besteler boş yere çıkmıyor. Sezen de az çekmedi. Yakınlarından, sevgilisini çalanlardan bir sürü şey bir sürü şey çekmedi mi?
Öyle mi? Sevgilisini mi çaldılar? Sezen Aksu daha kapalı kutu yaşıyor değil mi? Yani Sezen Aksu'nun yaşadıklarını pek duymuyoruz.
Yani sonra sonra yıllar sonra affedildi, bilmem neler oldu, neler neler. Yani o yüzden bu kadar duygulu yazılar yazması.
Sezen Aksu da şeye çok aşıktı.
Uzay.
Kime? Uzaydan sonra canım, bu son hani Kandilli'deki Onunla Tunç'tan da sonra Kandilli'deki Begonvilleri falan yazan dönemde.
Sonra on notu.
Neydi?
Mert, ay, Önder Fırat değil.
Mehmet Ali Erbil'in eski karısıyla birlikteydi hani.
Önder Fırat yok, Önder.
Önder Fırat'tı.
Ha, yakışıklı adamdı.
Önder Fırat'ı çok sevdim. Onlar çok büyük aşk yaşadılar.
Bak şimdi hep inkar ediliyor ya, hani hep inkar ediyorsunuz da biz birden kontrpiye kaldık ve biz haksız duruma düştük ya.
O zaman çok üzüldüm. Evet.
Bak canım, hani dedim ya, hayır hayır hayır, balık hafı öyle diyorlar ya yalandan.
Biz öyle bir duruma falan düşmedik. Niye öyle bir duruma düştük? Ha ha ha.
Siz balık hafızalısınız bazıları.